Herkese yeniden merhaba. Bilmiyorum biraz bahsettim mi ama e, bu kanaldan nasıl faydalanabileceğinize dair, bu kanal neyi amaçlıyor, işte A Y T'ye nasıl çalışılır gibi böyle yönlendirecek, bilgilendirecek e, videolar da yapacağım ama e, sadece şu kadarını söyleyeyim. Benden göreceğiniz şey aslında matematik eğitiminin neden matematik öğreniyoruz sorusunun cevabına hizmet eden bir sürece şahit olacaksınız. Ki bu ne anlama gelir? Sizin şu hayattaki önceliğiniz sınavdan yüksek not almak, işte iyi bir iş bulmak, zengin olmak falan değil. Sizin şu hayattaki önceliğiniz beyninizi kullanmak olmalı ki zaten gerisi sonrasında gelir. Matematik de bunun için en temel araçlardan, en güçlü araçlardan biridir. Beynimizi kullanmak, düşünmek, muhakeme yapabilmek, karar vermek, yeni bir şey öğrenmek, doğru tercihler yapabilmek. İşimize yarayacak olan şey budur. Matematik ne işimize yarar? Matematik her işimize yarar. Polinomlar değil ya da işte parantez dağıtımı değil. Burayı kullanmak. Niye? Bana ne iyi gelir, ne iyi gelmez bunun ayırdına varabilmek için. Bu süreçte bu. Şimdi neden bundan bahsediyorum? Burada gördüğünüz içerikler genelde hani sınava yönelik karşılaştığınız içeriklerden biraz daha farklı, biraz daha ağır, zorlayıcı olabilir. Bakınız, konular zorlayıcı olmayacak bilakis. Burada eminim ki çok daha rahat öğreneceksiniz. Çünkü her şeyi temelden sebep-sonuç ilişkisine bağlı olarak öğrendiğiniz için daha kalıcı olacaktır. Öğrenmesi daha kolay olacaktır. O başka bir şey. Alıştığınızın dışında bir tarz olduğu için size yabancı gelebilir. O birazcık zorlayabilir. Ama emin olun hem öğrenme kolaylığı açısından hem de kalıcılığı açısından doğru yerdesiniz. Sakince, ha en zor kısım da belki sabretmek olabilir. Çünkü bakıyorum videolara on günde Y K S'yi fulle, yirmi günde şunu yap, on beş günde... Abi bir saniye ya. Benim öyle bir iddiam yok. Sakın ha. Size on günde şuradan şuraya, size on günde çok güzel beyin jimnastiği yaparım. Kafanızı açarım. Ondan sonra gidersiniz öğrenme konusunda, anlama konusunda deneyim kazanırsınız. O başka. on günde A Y T'yi fulletemem size. on günde ne bileyim işte bütün A Y T konularını anlatamam size. Gerek yok. Eziyet. Sakin, emin adımlarla ilerleyeceğiz. Şimdi ben bundan neden bahsettim? Çünkü bazı videoları sadece kafa çalıştırmaya ayıracağız. Mesela bugün, bugün yine bir önceki videolarda olduğu gibi hani çok farklı işte gizli saklı bir şey öğrenmeyeceğiz ama biraz daha bir şeyleri inceleyeceğiz, yakınlaştıracağız ve ondan sonra bazı şeylerin kendiliğinden ortaya çıktığını görmeye çalışacağız. Son videodaki son konuyu hatırlıyor musunuz? Son konuydu. Yani son konu derken son özellik ne demiştik? İşte bir P X polinomunu Px'i x eksi a çarpı x eksi b'ye bölme ile ilgili. Hatırlıyor musunuz? Bunu kendiliğinden, yani biraz inceleyerek ortaya çıkarmıştık. Hiç böyle gökten inen bir şekilde ya da hiç aklımıza gelmeyecek bir şekilde ortaya koymadık bunu. Böyle çok zekice bir hareket falan yapmadık. Ne dedik? Dedik ki Px'i x eksi a'ya bölsem bölüm b bir x kalan k bir olsa, sonra derim ki b bir x'i x eksi b'ye bölsem x eksi b bölüm b iki x kalan k iki olsa, o zaman px polinomum nedir? Px polinomum aslında burada b bir x'i yerine yazmış halimdir px polinomum. X eksi a çarpı b bir x x eksi b çarpı b iki x artı k iki kapa parantez artı k bir. Dağıt içeri. Hop, buraya değil tabii ki şuraya k ikiye gidecek. X eksi a çarpı x eksi b çarpı b iki x artı x eksi a k iki artı k bir. Güzel. Px polinomu Px polinomunun Px polinomunun x eksi a çarpı x eksi b ile bölümünden bölüm b iki x kalan x eksi a k iki artı k bir. Kalanı şöyle belirtelim. X eksi a çarpı k iki artı k bir. Güzel. Şimdi benzer fikirden yola çıkarak bir px polinomunu px'i neye bölelim? Ax artı b eksi diyelim buraya. Eksi b cx eksi d bölmek ile bölmek. Dikkat ettiyseniz burada da, ki burada da göreceğiz. Bölüm önemli değilse, bölüm önemli değilse farklı farklı yöntemlerle yapabilirim. Bölüm önemliyse eğer, bölümü de bilmem gerekiyorsa Horner metodu en kolay yöntem. Güzel. Şimdi Px'i ax eksi b'ye değil de x eksi b bölü a'ya bölsem bölüm b bir x kalan k bir diyeceğim. Şimdi b bir x'i b bir x'i tahmin edeceğiniz üzere cx eksi d yerine x eksi d bölü c'ye bölsem b iki x artı k iki. Peki neden doğrudan ax artı b ya da ax eksi b'ye bölmedim ya da cx eksi d'ye bölmedim? Horner metodundan da hatırlıyorsak eğer, şu haliyle bölme işlemi daha kolay. X eksi bir reel sayı, x artı bir reel sayı. Daha sonra x'in katsayısını işin içine dahil edeceğim. Buradan devam edelim. Bakalım ne, ne elde edeceğim? Şimdi b biri yerine koyuyorum. Px eşittir x eksi b bölü a çarpı b bir. b bir ne? X eksi d bölü c çarpı b iki x artı k iki parantez kapat artı k bir. Buradan ne elde ederim? Dağıt içeri şuraya.
X eksi b bölü a çarpı x eksi d bölü c çarpı b iki x artı x eksi b bölü a çarpı k iki artı k bir. Güzel. E ama istediğim şey elde etmedim henüz. Edelim o zaman. Nasıl yapacağım? Şimdi payda eşitle. Nedir bu? Payda eşitle. Ax eksi b çarpı cx eksi d. E, a çarpı c nereye gitti? Buraya yaz. B iki x bölü a çarpı c. Eğer bölüme ihtiyacım varsa normal şartlarda x eksi b bölü a, x eksi d bölü c'ye böldükten sonra elde ettiğim bölümü a çarpı c'ye bölüyorum. Onun dışında sadece kalanla işim varsa x eksi b bölü a çarpı k iki artı k bir'dir. Neyi bulduk aslında biz? Bir px polinomunu ax eksi b çarpı cx eksi d'ye bölmeyi bulduk. Daha doğrusu bu bölümünden bu bölümü nasıl yapabileceğimi ve kalanı nasıl elde edebileceğimi bulduk. Ezberlemenize gerek yok. Sadece adım adım şu bölme işlemlerini takip edebiliyorsanız o yeterlidir. Şimdi bir örnek yapalım. Hatırlarsanız dün benzer bir soru yapmıştık. Ne demiştik? Üç farklı yöntemle düşünmüştük. Bir, bakkal bölmesi yaparım en temel haliyle. İki, bunu çarparım. Daha sonra en büyük dereceli terimi yalnız bırakacak şekilde, yani bölümü sıfır yapacak şekilde kalanı bulmak için işe yarar bu. Bölümü bulamam o halde. Atıyorum işte ne olacak burada? X kareli bir terim gelecek. X kareyi yalnız bırakırım. X kare yerine e, ne yazmalıyım ona bakarım. Burada x kare gördüğüm yere yazarım. Sonra bir de Horner metodu yapmıştık değil mi? Şimdi yine Horner metoduyla yapalım. Hemen e, kısa sürede az önce baktığımız, az önce gösterdiğimiz yöntemle birlikte. A X artı B, C X artı D çarpımına nasıl bölerim? Önce, önce şuna böleceğim ben. Önce x eksi bir bölü ikiye böleceğim. Sonra x eksi, pardon, x artı iki bölü üçe böleceğim. Daha sonra elde ettiğim son bölümü, tabii ki bölümü de bulmak istiyorsam, elde ettiğim son bölümü şu ikisinin paydaların çarpımına böleceğim. Güzel. Şimdi inceleyelim. Polinomu yazıyorum. altı, x küp, x karenin katsayısı on üç, x'in katsayısı üç, artı yazmama gerek yok. Sabit terim beş. Güzel. Neye böleceğim? bir bölü iki. bir bölü iki. altıyı indir. altı çarpı bir bölü iki. üç topla on altı. on altı çarpı bir bölü iki. sekiz topla on bir. on bir çarpı bir bölü iki. on bir bölü iki. Topla eksi bir bölü iki. Eksi bir, pardon, artı bir bölü iki. Şimdi bu nedir? Bu birinci kalanım. Sonra bu artık b bir x.
B bir x nedir yani B bir x? altı x kare artı on altı x eksili bir şey gelmemiş artı on bir. Güzel. Şimdi bu ifadeyi iki bölü üçe böleceğim. Yani eksi iki bölü üç yazacağım. Burası artı olduğu için. Devam edelim. altı, on altı, on bir yazdım bunları. Bölü eksi iki bölü üç diyeceğim. Evet. Eksi iki bölü üç. altıyı indir aşağıya. altıyı indir. altı çarpı eksi iki bölü üç ne yaptı? Eksi dört. on altı artı eksi dört, on iki. on iki çarpı eksi iki bölü üç, eksi sekiz, topla üç. Güzel. Şimdi burası da K iki oldu. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi B iki x neymiş? B iki x yazalım aşağıya. B iki x eşittir altı x artı on iki. Ben ne biliyordum? Şimdi bölümü yazalım önce isterseniz. P x polinomu iki x eksi bir çarpı üç x artı iki çarpı B iki x'i yani altı x artı on ikiyi altı x artı on ikiyi neye böleceğim? iki ile üçe paydaların çarpımını ya da x'in katsayılarının çarpımı çarpı altı. Yani altıya böleceğim. Bölü altı artı K iki kim? üç. üç çarpı iki x eksi bir, iki x eksi bir artı K bir. K bir kim? bir bölü iki. Yani işte bölümüm ne oldu buradan? iki x eksi bir çarpı üç x artı iki çarpı x artı iki geldi. Kalanını da burası, kalanını da düzenleyecek olursak altı x eksi üç artı bir bölü iki, şurayı toparla, altı x eksi beş bölü iki. beş bölü iki benim kalanım. Kx. Kx'i buldum. Bx'i buldum. Şurası Bx. Güzel. Şimdi bunu x eksi a üzeri n için düşünelim. Hem x eksi a'nın kuvvetlerine göre bir polinomu nasıl açarım? Hem de x eksi a'ya nasıl bölerim? Aslında ikisi aynı şey olacak. Aynı şey olacak. Orada kuvvetlere göre açmak demek aslında bütün bölümleri yazmak demek olacak. Evet. Hadi bir bakalım. Şimdi önce şunu inceleyelim isterseniz. Bir px polinomunun x eksi a üzeri n'ye bölünebilmesi ne anlama gelir? Tam bölünebilmesinden bahsediyorum. Diyelim ki px x eksi a üzeri üçe tam bölünüyor. Şimdi öyleyse px x eksi a'ya da tam bölünür, doğru mu? X eksi a'ya tam bölünür. Bölüm p bir x olsun. Kalan ne olacak? sıfır. Değil mi? Buradan ne anlaşılır? Buradan ne anlaşılır? Px'i ben x eksi a çarpı p bir x diye yazabilirim. Şimdi Px x eksi a'nın kübüne tam bölünüyormuş. O zaman P bir x'in de P bir x'in de x eksi a'ya tam bölünmesi gerekir. Buradan ne geldi? P iki x diyelim. Kalan sıfır. Bunun Türkçesi P bir x eşittir x eksi a çarpı x eksi a çarpı P iki x. Aynı şekilde P iki x'in de P iki x'in ayıralım. P iki x'in x eksi a'ya tam bölünmesini isterim. Buradan da bir artık bölüm gelsin. Kalan sıfır. Şimdi Px'in x eksi a üzeri beşe tam bölünebilmesi o zaman Px'in P x birin, pardon P bir x'in, P iki x'in, P üç x'in, P dört x'in x eksi a'ya tam bölünebilmesi anlamına geliyor değil mi? Buna bir örnek verelim. Bu bilgi ne işime yarayacak? Bir örnek verelim hemen. Polinomu Qx diyelim, x eksi birin kübü ile tam bölünüyor. O zaman A, B ve C'yi nasıl buluruz? Düşünün. A, B ve C'yi bulunuz. Bir durdurun, bir düşünün. Benim aklıma iki yöntem geliyor. Fikir ne? Fikir, Px polinomu x eksi bire tam bölünecek. Böldüğümde elde ettiğim bölüm, o da x eksi bire tam bölünecek. Bir daha böldüğümde elde ettiğim bölüm yine x eksi bire tam bölünecek. Bunları düşünecek olursak iki şekilde yapabiliriz. İkisi de kolay değil. Yani çünkü her defasında bir denklem sistemi çözmem gerekecek. Bir yere kadar birlikte gidelim isterseniz. Birinci yöntem. Birinci yöntem. Diyelim ki x üzeri beş eksi iki x küp artı ax kare artı bx artı c eşittir neye? X eksi birin kübü çarpı bir polinom. Peki nasıl bir polinom olacak? Nasıl bir polinom olacak? Şimdi beşinci dereceden bir polinom, üçüncü dereceden bir polinoma böldüm. Kalan, kalan ikinci derece olacak değil mi? Yani kalandan kastım bölüm. Bx polinomu. Bx polinomu ikinci dereceden bir polinom olmalı. Buna da ne diyelim? Px kare artı qx artı t polinom diyelim mesela. Anlaştık mı? X eksi birin kübünü biliyor muyum? Biliyorum. X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir. Değil mi? Çarpı şurası. Çarpı px kare artı qx artı t. Şimdi artık çarpabilirim bunları. Dağıtabilirim. Dağıt hepsini. Ne elde edeceğim? Örnek verelim. Şimdi bakın. Ha bu arada katsayılar. Şimdi p kaç olmalı? Bu arada x üzeri beşin katsayısı bir ise aslında doğrudan görebilirim sanırım.
Ya da fark etmez. Şimdi çarpalım. X küple p çarpı x kareyi çarpın. X küple p x kare. O zaman p çarpı x üzeri beş olacak. X üzeri beşli başka bir terim var mı? Yok. X üzeri beş burada. X üzeri beşin katsayısı p, x üzeri beşin katsayısı bir. Demek ki p eşit bir. Doğrudan hiç yazmayabilirim. Bunu en başta da görebilirim aslında. Güzel. Şimdi x üzeri dördün katsayısı ne? sıfır değil mi? X üzeri dörtler. Yani bunu tek tek açıp x üzeri, x üzeri dördün katsayısı x üzeri dördün katsayısına eşit, yani sıfıra. X kübün katsayısı x kübün katsayısına eşit, eksi ikiye, x karenin katsayısı. Buradan bir denklem sistemi elde edebilirim. Bu çözümü size bırakıyorum. Bunu size bırakıyorum. Biraz daha gidecek olursak bunu hemen çarpabilirsiniz. Burası nedir? X üzeri beş, sonra artı q çarpı x üzeri dört, değil mi? Sonra artı t çarpı x küp, sonra eksi üç x kare ile x kareyi çarp. Ne oldu? Eksi üç x üzeri dört, bakın ne oldu? Şu ikisinin toplamı q eksi üç sıfır eşit olmalı. Yani q'yu bulduk bile. Değil mi? üçmüş. Sonra çarpmaya devam et. Eksi üç x kare ile qx'i çarp. Sonra eksi üç x kare ile t'yi çarp falan. Her defasında polinom eşitliğinden katsayıları, dereceleri aynı olan terimlerin katsayıları birbirine eşittir de çözebilirsiniz. İkinci yöntem ne olur? İkinci yöntem, ikinci yöntem, onu şuraya sığdırmayalım. Şöyle diyelim. İkinci yöntem. Horner metodu. üç defa, buradan da bir denklem sistemi elde edeceğim. üç defa, şimdi bir, katsayılarını yaz. bir, sıfır, eksi iki, A, B, C, değil mi? Neye bölüyorum? Önce x eksi bire böl. Yani bir yaz. biri indir. bir kere bir, bir. Burası bir, bir kere bir, bir. Topla. Eksi bir, eksi bir. Burası ne oldu? A eksi bir. Sonra buna bunu çarp. A eksi bir. Şu iki, A eksi bir pardon. Şu ikisini topla. Şuraları ayıralım. Karışmasın. A eksi bir artı B. Sonra çarp. A eksi bir artı B. C ile topla. A eksi bir artı B eksi e, artı C. Bu nedir? Kalan değil mi? Kalan ne olmalı? Kalan ne olmalı? X eksi birin kübüne tam bölünüyor demiştik sorunun başında. O zaman her defasında kalan sıfır olacak. Kalan sıfır oldu. Şimdi bu ifade bakalım. Bu artık P bir x diyelim buna. P bir x. Görünüyordur umarım. P bir x'i yazabilir miyim? Beşinci dereceden bir polinomdu. Şimdi burası x üzeri dört. Görünüyor sanırım. Artı x küp, sonra eksi x kare Sonra a artı bir x, a artı bir x sabit terim a eksi bir artı b. Bu polinom tekrar x eksi bire tam bölünecekmiş. Horner metoduyla tekrar bir x eksi bire bölerim. Kalan sıfıra eşit olur. Elde ettiğim bölümü tekrar x eksi bire bölerim. Kalan sıfır olur. Alın size üç bilinmeyen, üç tane de e, denklem. Oradan A, B ve C'yi elde edebilirim. Burada da öyle. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Bunlar sizin için keyifli uğraşlardır. Yani videoyu çok uzatmamak için işlem kısmını size bırakıyorum. Anlamadığınız, yapamadığınız bir yer olursa yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi geldik bir Px polinomunu A eksi x eksi a üzeri n'in kuvvetleri şeklinde nasıl açarım? Aslında gördüğümüz x eksi a çarpı x eksi b formatına çok benzer bir şekilde. Şurayı bir silelim önce. Şimdi kuvvetlere göre açmaktan kastımız ne? Burada x eksi a üzeri n'e tam bölünmesinden bahsettik. Diyelim ki tam, tam bölünmesin. Bir px polinomunu diyelim ki x eksi a üzeri üçe göre açacağım. Öyleyse önce ne yapmam gerekir? Önce px'i x eksi a'ya bölerim. X eksi a bölüm p bir x olsun. Kalan k bir. Değil mi? Sonra, sonra p bir x'i x eksi a'ya böl. X eksi a'ya böl. Bölünmesi lazım. Buradan p iki x geldi. Buradan kalan k iki. Bir daha bu da bölünür. Değil mi? X eksi a'nın kübüne bölünüyorsa px, p iki x de x eksi a'ya bölünecek. P iki x eşittir x eksi a çarpı p üç x artı k üç. Şimdi tabii bunları aklımıza tutmayacağız. Bu yönteme aşina olmaya çalışıyoruz. Çünkü az sonra bir örnek vereceğim. Orada yani bunları akılda tutmaya bile gerek kalmayacak muhtemelen. Her şey doğalında ilerleyecek. Şimdi ben ne görmem gerekir burada? Px eşittir x eksi a çarpı p bir. P bir ne? X eksi a çarpı p iki x artı k iki. K iki kapa parantez k bir burada. Ha, bunu dağıttığımda x eksi a'nın karesi çarpı p iki x artı x eksi a çarpı k iki artı k bir geldi. Doğru mu? E burada p iki değerine yazdığımda olay kapanacak. X eksi a'nın karesi çarpı p iki yerine yaz. P iki x eksi a çarpı p üç x artı k üç kapa parantez güzel kapa artı x eksi a çarpı k iki artı k bir.
Pekala. Artık bunu dağıttığımda olay bitmiş olacak. Px polinomu eşitmiş x eksi a'nın kübü çarpı p üç x. P üç x ne? Px'i üç defa x eksi a'ya böldüğümde elde ettiğim bölüm. P üç x artı x eksi a'nın karesi çarpı k üç, her şey yolunda, artı x eksi a'nın birinci kuvveti çarpı k iki artı k bir. K bir kim? İlk bölümden elde ettiğim kalan, ikinci bölümden elde ettiğim kalan, üçüncü bölümden elde ettiğim kalan P üç x'ti en sondaki bölüm. Hadi bir örnek verelim. Şimdi ya bu çerezlik bir örnek. Asıl bu yöntemin e, gerçekten hangi böyle zorlu durumlarda, hangi karmaşık durumlarda işimi kolaylaştıracağını bir sonraki örnekte vereceğim. Hatta size bırakacağım muhtemelen. Şimdi ne yapalım? Neyle bölebilirim? En kolay, en kestirme. Horner metodu gibi geliyor. Ne oldu? iki, eksi üç, sonra dört, sonra bir. Kime bölüyorum? ikiye. X eksi ikiye iki yazdım C olarak. Birinci bölme işlemi başlasın. ikiye indir, ikiyi indir. dört, topla bir, çarptım iki, topla altı, altı çarpı iki, on iki, topla on üç. Güzel. Bu kalan birdir. Şimdi bu nedir? Bx'im. Bx artık da oradan buraya, pardon P bir diyelim buraya hadi. P bir x nedir? Eşittir iki x kare artı x artı altı. Güzel. Şimdi bunu da böleceğiz. X eksi ikinin kübü diyordu. Bir tane daha böleceğiz. iki, bir, altı. Tekrar iki, indir iki, iki kere iki, dört, beş, on, on altı. Güzel. Bu ne? K iki. Bu ne? P iki x, yani iki x artı beş. Bu on altı kalan. Şimdi devam ediyorum. Bir kez daha böleceğim. Yaz. iki, beş. Ne oldu? bir, ikiyi indir. iki kere bir, iki, yedi. Ne oldu burası? Bu artık son kalanım. Bu da artık bölümüm. Nedir bu? Sabit terim. P, yani sabit sayı. Evet. Sabit bir polinom geldi. P üç x. Güzel. Zaten bakınız üçüncü dereceden bir polinom, üçüncü dereceden bir polinoma böldüm. Sabit bir sayı çıktı. P üç x. Şimdi yazalım. Px polinomunu, Px polinomunu X eksi ikinin kuvvetlerine göre açıyorum. Hatırlıyor muyuz? X eksi ikinin kübü çarpı sondaki bölüm artı x eksi ikinin karesi üçüncü kalan çarpı k üç yani yedi. Sonra x eksi ikinin birinci kuvveti çarpı ikinci kalan, son olarak da artı on üç birinci kalan. Güzel. Px'in x eksi ikinin kuvvetlerine göre açılmış hali. Bu nerede, ne işime yarar? Alın size bir örnek. Muhtemelen başka bir şey bekliyordunuz. Ama bunu bir çözmeye çalışın. Px polinomu x üzeri dört artı x küp eksi iki x kare eksi dört x artı bir. P iki çarpı küp kök iki eksi biri bulunuz. Bu değeri soruyor. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.